Onelee yazılımdan herkese merhaba. Bir önceki videomuzda cari kart modülü üzerinden ilk cari girişini oluşturmuştuk. Bu videomuzda oluşturduğumuz cari hesaplar üzerinden yapabileceğimiz işlemlere göz atalım. Seçmiş olduğumuz cari üzerine sağ tıkladığımızda incele, ekle, sil, değiştir, kopyala, işlem ekle, işlem takibi, çek senet takibi, mutabakat, satış ciroları, dönem bakiyesi oluştur, B A B S form mutabakatı, raporlar ve hızlı menü seçenekleri yer alır. İncele diyerek oluşturmuş olduğunuz cariye ait bilgileri görüntüleyebilir fakat üzerinde herhangi bir değişiklik yapamazsınız. Ekle diyerek yeni bir cariye giriş ekranı açabilirsiniz. Sil diyerek seçmiş olduğunuz cariyi silebilirsiniz. Önemli bir hatırlatma, işlem görmüş bir cariyi silemezsiniz. Bunun için öncelikle cariye ait işlem takibi sayfasından yapılan tüm işlemleri silmeniz, daha sonra cariyi silmeniz gerekir. Videonun ilerleyen bölümünde cari silme işlemine örnekle tekrar değinilecektir. Değiştir diyerek girmiş olduğunuz cariye ait bilgileri tekrar görüntüleyebilir ve bilgiler üzerinde değişiklik yapabilirsiniz. Kopyala diyerek seçmiş olduğunuz cariye ait bilgileri yeni bir cari giriş ekranına kopyalayabilirsiniz. Bilgiler üzerinde değişiklik yapabilir ve bu şekilde kaydet diyerek yeni bir cari kodu ile bu bilgileri kaydedebilirsiniz. Cariyi seçip sayfanın altından işlem ekle diyerek ya da cari üzerine mouse'a sağ tıklayıp işlem ekle diyerek seçmiş olduğunuz cari için kasa işlemleri, banka işlemleri, çek senet işlemleri, fatura işlemleri ve dekont işlemleri oluşturabilirsiniz. Uğur İletişim için dekont işlemlerinden borç dekontu oluşturalım. Borç dekontuna tıkladığımızda borç dekontu oluşturabileceğimiz ekran açılır. Borç dekontu ekranında belge numarası, belge tarihi, cari bilgisi, özel kod, hesap kodu, açıklama ve tutar kısımları yer alır. Belirli bir cari üzerinden giriş yaptığımız için cari kodu ve cari bilgisi kısmı eklenmiş oluyor. Açıklama kısmına oluşturduğunuz borç dekontu için bilgi girişi gerçekleştirebilirsiniz. Tutar kısmına bin T L yazalım.
Kaydet dediğimizde Uğur İletişim için bin T L'lik borç dekontu oluşturmuş oluruz ve tutar Uğur İletişim'in borç bakiyesine yansımış olur. Oluşturmuş olduğumuz borç dekontu için işlem ekleden kasa işlemlerinden nakit tahsilatını gerçekleştirelim. Nakit tahsilata tıkladığımızda nakit tahsilat ekranı açılır. Nakit tahsilat ekranında da aynı şekilde belge numarası, belge tarihi, cari bilgisi, özel kod, hesap kodu ve bunun yanında nakit akışınızın sağlandığı kasa bilgisi, açıklama ve tutar kısmı yer alır. Tutar kısmının yanındaki kırmızı daire hesap makinesi anlamına gelir. Yani bu alanı hesaplama yapmak için kullanabilirsiniz. Bunu bir örnekle anlatacak olursak, carimizin bize bin T L borcu var ve yarısını ödemek istiyor. bin T L bölü iki Enter beş yüz T L. beş yüz T L tutar girip kaydet dediğimizde carimizin borç bakiyesi beş yüz T L'ye inmiş olur. İşlem ekle butonuna tekrar tıklayalım. İşlem ekle ekranının altında virman, taksit tablosu, işlem takibi ve cari kart butonları yer alır. Virman butonuna tıklayarak carileriniz arasında borç alacak aktarımı yapabilirsiniz. Örnek olarak Uğur İletişim'e ait beş yüz T L'lik borç bakiyesini başka bir cariye aktaralım. Gönderen hesap bilgilerinde Uğur İletişim seçilmiş durumda. Alıcı hesap bilgileri için isterseniz S seçten var olan carilerinizden seçebilir ya da Y ile yeni bir cari girişi oluşturabilirsiniz. Bu virman cari üzerinden Y ile yeni bir cari girişi oluşturalım. Carimizin ismi Mustafa Metin olsun. Şahısa ait bir cari girişi yaptığımız için ticari bilgiler kısmından T C kimlik numarası girmemiz gerekiyor. T C kimlik numarasını girelim. Kaydet dediğimizde alıcı hesap bilgilerine girmiş olduğumuz cari kaydedilmiş olur. Tutar kısmında beş yüz T L olarak eklediğimizde alıcı hesap bilgilerinde tutar kısmına beş yüz T L eklenmiş olur. Bu şekilde kaydet dediğimizde Uğur İletişim'e ait beş yüz T L'lik borç tutarı sıfırlanmış olur ve cari bilgimize Mustafa Metin eklenip borç bakiyesine de beş yüz T L yansımış olur. Carimizi seçip ekranın altından işlem takibi diyerek ya da mouse'a sağ tıklayıp İşlem takibi diyerek cariye ait yapılan tüm işlemleri görüntüleyebilirsiniz. Uğur İletişim'e ait bin T L'lik borç dekontu, beş yüz T L'lik nakit tahsilat ve beş yüz T L'lik virman cari görüntüleniyor. Biraz önce cari ile ilgili silme işleminde işlem görmüş bir cariyi silemediğimizden bahsetmiştik. Ve bu işlem için de öncelikle işlem takibinde yapılan işlemleri silmemiz gerektiğini söylemiştik. Uğur İletişim'i silmek istediğimizde öncelikle Uğur İletişim'e ait bu işlem takibi ekranındaki yapılan işlemleri sil diyerek tek tek silip daha sonra Uğur İletişim'i silme işlemini gerçekleştirebiliriz. Mustafa Metin'i tıklayıp mouse'a sağ tıklayarak tekrar işlem ekle diyelim. İşlem ekle ekranının altındaki taksit tablosunu tıkladığımızda girmiş olduğumuz cariye ait taksit planlarını görüntüleyebilir ve ekle diyerek taksit planı oluşturabiliriz. Taksit planında taksit sayısından kaç taksit yapmak istiyorsanız oluşturmak istediğiniz taksit sayısını seçip tutar kısmına taksit yapılacak tutarı girdiğinizde açıklama kısmında taksit planı oluşturulmuş olur. Kaydet dediğimizde Mustafa Metin'e ait taksit planını görüntüleyebiliyoruz. Taksit planı üzerinden tahsilata tıklayarak nakit tahsilat veya kredi kartı tahsilatı şeklinde ödeme gerçekleştirebilirsiniz. Kredi kartı tahsilatını seçelim. S seç'ten kredi kartı tahsilatı yapılacak banka seçimi gerçekleştirelim. Cari ünvanı seçili durumda. Açıklama kısmına ödeme ile ilgili bilgi girişi yapabilirsiniz. Tutar kısmına iki yüz T L deyip kaydet dediğimizde toplam taksit tutarı, ödenen tutar ve toplam kalan bakiye şeklinde yansımış olur. Aylık taksit tutarından daha fazla ödeme yaptığımız için yapmış olduğumuz fazlalık kısım bir sonraki ayın taksit tutarından düşmüş olarak görüyoruz. İşlem takibinden Mustafa Metin'e ait işlem takibi ekranına baktığımızda bir adet virman carisi, taksit planı ve yapılan taksit ödemesini görüntüleyebiliriz. Mouse'a sağ tıklayıp çek senet takibi dediğimizde yapılmış olan çek senet işlemlerine dair bilgileri bu ekrandan görüntüleyebiliriz. Alttan yazdır diyerek işlemi yazdırabilir, değiştir diyerek seçilen işlem üzerinde değişiklik yapabilir veya sil diyerek seçilen işlemi silebiliriz. Çek senet işlemleri ile ilgili detaylı bilgiye çek senet videosundan ulaşabilirsiniz.
Girmiş olduğumuz carilerimize işlem ekle butonu üzerinden yapılacak işlemleri aktardık. Bir sonraki videomuzda cari kart modülü ile ilgili bilgi aktarımına devam edeceğiz. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.